Sağ her şeyim. Ne olur bana pas verin. Yeni bir hareket öğrendim. Onu denerken topu kaybedeceğim. Of takkem her şeyi.
Lan.
O ne?
Lan.
O ne lan?
Uy.
Ya pardon.
Oğlum ben çoktan geri koştum abi yani onun bir yerden sonra sıçacağı belli.
Harbiden koştum bu arada.
<laughs> Belli bir saniye time out'u var abi onun.
İşte şu kadar iyi takım.
O time out'u geçince Batu büyük sıçıyor.
Bak şu
Abi siz ne yaptınız ben anlamadım.
Arkadaşlar bakın, şu an şakanın sırası değil. Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil.
rakip kaleye vuracağım sandı. Daha da kaleye vuracağım sandı. Of.
Of.
Maçı kazandıran hamle geldi.
<laughs> Dur daha senin kaybettirecek hamlen gelmedi beklesin.
Ya ne yapıyor ya?
<laughs> Geldi.
Bizim kaleci artık ayağına kapandı. Topu ne olur ver diye.